Hazır mısınız siz?
Ben hazırım.
Acı reçeteye hazır mısınız peki?
Acı reçete vallahi bize sağlam geliyor gibime geliyor.
<laughs> Öyle dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ekonomik e, gidişatı toparlamak için yeni reçeteler, acı reçeteler hazırlayacağız dedi.
Ya bu belli zaten yani bunu yani öngörmek için ya bu ülkede yaşamamak lazım ya da başka dünyadan olmak lazım yani.
Ekonomiyle ilgili acı reçete, anladın değil mi? Şeyle değil, pandemiyle ilgili değil.
Yani her şeyin farkındayım. Pandemiyle ilgili değil mi? Her şey şu anda pandemiyle ilgili.
Peki pandemiden önce iyi miydi her şey?
Pandemiden önce yani çok iyi olmasa bile bu kadar değildi yani. Harbiden kötü günler bekliyor bizi.
Peki suçlusu kim? Bu halde az önce dedin ya vatandaş yardımcı olmuyor ama sadece vatandaştan mı bitiyor?
Ya suçlusu abi devlet, tamam yani vatandaşa mana bilirsin, bulabilirsin ama devlet yapamadılar. Yani insanlara güvenmek belli bir yere kadar ama sen tedbirini kendin alacaksın. Yani ben yönetemediler. Biz alıştık acı, acı reçetelere. Bundan sonrası da artık valla pandemiden sonra görebiliriz.
Peki bundan sonra umut var mı?
Yani ne zaman aşı gelecek, aşı olacağız ondan sonra görebiliriz da.
Ekonomik anlamda
İşte yani şu anda yani kötü ama inşallah bir şeyler değişir.
acı reçeteye hazır mısınız? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomiyle ilgili bir takım açıklamalar yaptı. Yeni önlemler alınacak ve acı reçeteler gelebilir dedi.
Evet.
Siz yurttaş olarak, vatandaş olarak nasıl düşünüyorsunuz? Hazır mısınız acı reçetelere, yeni gelecek reçetelere?
Acı reçetelere hazırız. Niye hazırız? Ee, koronavirüsten dolayı. Yani e, kimse iş yapamıyor. Yani her şey normale dönerse acı reçete diye bir şey kalmaz yani.
Yani bütün sorumlu korona mı, pandemi mi?
Bütün sorumlu korona.
Ondan önce iyi miydi?
Ondan önce normaldi yani. O kadar iyi de diyebiliriz, normaldi yani. Korona e, bu işi bozdu yani.
Bütün e, peki e, iktidar, hükümet, e, AK Parti tek adam biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanı bu süreci e, nasıl yönetebildi mi peki?
Sistemi bozdu.
Var mı yanlışları ya da yanlışları yok mu?
Tek adam derken nasıl? Yani grup halinde mi yönetecek?
Yok, hayır, kendisi yönetiyor ya, o yüzden her şeye kendisi karar veriyor.
Yani yok, kim yönetecek? Yani bir, şimdi ben apartmanın yöneticisiyim mesela.
Bilmiyorum. Hı hı.
E, yanımdakiler mi yönetiyor? Ben yönetiyorum.
Yönetim kurulu olur.
Yani yok.
Yönetim kurulu.
Yönetim kurulu var da ben yönetirim, onlara söylerim, onlar da kabul eder.
Hayır, hayır işte ben de diyorum başarılı mı onu diyorum, başarılı mı?
Ben başarılı buluyorum yani.
Evet. Ya,
Ben memnun olmasam bile, ben vatandaşım, memnun değilim.
tamam.
Değilsem bile bir şey yapabilir miyim? Ben iki kişiyiz veya çocuğum da var.
Tabii tabii. Yok, tepkinizi dile getirirsiniz ya.
E, tepki getirsem ne yapacağım? Ayaklanma mı yapacağım?
Hayır, yapmayacaksınız canım.
Ya ne yapacağım? Yani.
Sıkıntını dile getir. İşte bakın ben bu yüzden size soruyorum.
Ha.
Varsa bir sıkıntı.
Ya benim tabii ben, ben şimdi şöyle, bu dünyanın düzeni böyle.
Şimdi benim sorum şu. Hı.
Zaten devamlı dünyada mutluluk diye bir şey yok yani. Ülke bozulur, şey yapar, dış güçler var, buradaki şeyler, iç güçler var. Her taraf var yani. Her taraf bir saldırı şeyi.
Saldırı yapıyorlar diyor.
Saldırı yani. Ya, onun da var, herkesin var.
Peki Amerika'nın dış gücü yok mu? Herkesin var.
Bütün dünya yani birbirine biz biz işte başka ülkeleri sömürmeyi becermediğimiz için biz hep yardımcıyız.
Ama bizi daha çok mu etkiliyor?
Biz de diğer ülkeleri sömürsek belki başarılı oluruz yani. Biz sömüremiyoruz, onu beceremiyoruz.
Neden neden söylüyorum? Beceremiyoruz.
Beceremiyoruz, kabiliyet yok yani bizde.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu dediği acı reçete muhtemelen yeni ek önlemler getirecek. Tasarruf tedbirleri ortaya çıkacak.
Tasarruf olabilir, vergi olabilir, ek, ek vergiler olabilir.
Ha, ama şimdi şöyle bir çelişki yok mu? Tabii şu çelişki değil. Mesela Kıbrıs'a gittiler geçen gün.
yedi uçakla gitti Türkiye.
He.
Bakanı ayrı, Sayın Erdoğan ayrı, Bahçeli'si ayrı, özel korumaları ayrı uçakla. Biz o kadar zengin miyiz? Kıbrıs'a kadar yedi uçakla.
Biz zenginiz yani bir tane e, Cumhurbaşkanı'na bakamıyorsak zaten biz bitmişizdir.
Bir dakika şimdi o zaman acı reçeteyi niye biz siz yapıyorsunuz?
Yani şöyle bir şey var. Benim randevumla ben başkanım. E, yanı e, şeyin öbür partilerin liderlerinin randevuları aynı olmaz. Zaten bir e, bir bak şimdi bir uçakla eğer e, bir başkanını ülke şey ülke bir başka yere gönderiyorsa o ülke bitmiştir.
yedi uçakla Kıbrıs'a gidilir mi ya?
Yani zaten beş altı uçak ola, yok.
Ha, yedi uçak diyor, normal diyor.
yedi uçak yani yedi uçak bana göre az da on tane uçak olacak. Hangisine bindiğini kimse bilmeyecek. Yani on tane uçak olması lazım ki.
Hmm.
Çünkü yani sen başbakan gönderiyorsun. Şuradan böyle gönderir misin? Onu zaten öldürmek isteyen var. Terör var. Her şey var yani.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının bir tane Air Force uçağı var.
Ya bir başbakan şuradan otobüsle geçemez yani. Bu kadar yani zaten terör var. Her şey var.
Nasıl otobüste bir geçiyor, elli tane yüz tane arabayla geçiyor.
Yok. Yok.
Normal mi?
Başbakan yani şuradan gidiyorsa benim gözümde on on beş tane araba olacak. Hangisine bindiğini bilmeyecek. Yani terör var. Şu anda bile aramızda terörist çoktur yani. Ama şöyle yani bu e, basit bir adam değil yani. Bu olmasa da mesela C H P'de olsa o da basit bir adam değil. Onu da böyle tek uçakla gönderemezsin. Yani C H P'de gelse ben ona inanmam yani. Bir uçakla bir arabayla ben o adamı gönderttirmeye razı olmam vatandaş olarak.
Vallahi eskiden öyle değildi. Yani Ecevit'i, Demirel'i vatandaşın karşısında.
Yok. Eskiden biz fakirdik ya. Bizim yirmi yirmi dokuz milyar dolar ticaretimiz var, şeyimiz vardı. Şimdi üç yüz otuz yedi, biz fakirdik o zaman. yirmi dokuz yirmi dokuz milyar nerede?
Şimdi şimdi zengin miyiz?
yirmi dokuz milyar bütçe şey ticaret hacmimiz vardı. üç yüz otuz milyar dolardayız.
Şimdi zengin miyiz?
Biz bizim ülke zengin ya. Biz fakir değiliz ki yani.
Ama vatandaşa kime soruyorsak herkes şikayet ediyor.
Ha ya o olabilir vatandaş olarak. Sen ticaretine bakacaksın. Vatandaşın hiç düzeldiğini, Amerika'da kaç tane yoksul var. Sen bir tane şurada yatan gördün mü? Bak şuralarda böyle yatan. Amerika'da millet parklarda yatıyor.
Çok gördüm burada sokak çocukları yatıyordu burada.
Ya
Recep Tayyip Erdoğan her şeyi kendi kafasına göre ayarlıyor yani. Halkı düşündüğü yok ki.
Kendini mi düşünüyor? Kendilerini mi?
Evet, sadece, sadece kendini düşünüyor. Ben başka bir şey demiyorum yani.
Şimdi e, muhtemelen bu tasarruf tedbirlerinde bir takım önlemler alınacak. Fakat e, şimdi geçtiğimiz günlerde Kıbrıs'a gitti Sayın Cumhurbaşkanı heyetle. yedi uçakla gitti. Şimdi kendileri tasarruf te- tedbirlerine uymuyorlar ama vatandaştan sürekli habire bir takım ekonomik paketler, acı reçeteler. Bu millet acı reçete kullana kullana, yapa yapa, uygulaya uygulaya bir hal oldu. Nasıl görüyorsun geleceği? Bugüne gelmemin soru, gelmemizin sorumlusu kim?
Vallahi ben geleceği hiç iyi görmüyorum yani. Recep Tayyip Erdoğan ekonomiden bahsediyor. Eşi elli bin dolarlık çanta kullanıyor mesela. Bunu hiç gündeme getirmiyor. Markete gidiyorsun, her şey ataş pahası. Her şeyi halktan beklemek olmaz. Biraz da kendileri şey yapsın yani. Halk, halka gelince kemer sıkın. Nereye kadar sıkacak bu halk kemeri?
Delik kaldı mı kemerde?
Daha kalmadı yani. Daha ben bir şey demiyorum yani.
Asgari ücrete çalışıyorsun. Yetmiyor mu? Geçim çok zor.
Peki e, yani sorumlusu kim? E, bu yaşadığımız bu zorluğu ortaya çıkaran sorumlu birileri sorumlu olması lazım.
Sorumlusu Tek adam yani bu Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ben başka bir şey demiyorum yani.
Oy verdiniz mi daha önce?
Verdik.
Var mı bir pişmanlığınız?
Pişmanım yani.
Siz verdiniz mi?
Verdik. Biz de verdik.
Var mı? Pişman mısınız?
Pişmanız.
Hazır mısınız acı reçetelere ekonomiyle ilgili?
Hazırız.
Ha, bekliyorsunuz.
Bekliyoruz gelsin.
Ha.
Hazır mıyız abi?
Hazırız.
Dans edelim.
He?
Dans edelim abi.
Edelim anasını satayım.
Hadi abi.
Hadi.
<laughs> Hadi abi oyna.
Ne yani gençliğine güvenme. Abi buyur.
Oyna.
Yani dans edecek şekilde kafayı yedik diyorsun.
Yok abi öyle kafayı yemedik. Millete baksana ya alışveriş merkezlerine yüz liralık malı alan yok. beş yüz liralık.
Her şey iyi mi?
Acı reçete gelmesi lazım.
Bir şey söyleyebilir miyim abi? Özür diliyorum son kez. Acı reçeteyi göstereyim mi? Gö- göstereyim mi acı reçeteyi?
He?
Acı reçete.
Göster.
Şurayı çeksene kardeşim. Bak hazır mıyız?
Yatıyor adam.
Ses yok.
Ben orada yatsam donarım.
İşte yeni Türkiye.
Hayır.
Yeni Türkiye.
Hayır işte biz onları düzelteceğiz. Biz onları düzeltmeye geldik.
Ölmüş. Ölmüş neyini düzelteceksin?
Hayır o intihar ediyor. İntihar edene bir şey yapamazsın.
O zaman diyorsun ki her şey iyi. Ee, ekonomik sıkıntı yok. Var mı?
İyi, iyi.
İyi.
Çok iyi. Millet azmış kurbanın olayım ya. Yok kimse asgari ücrete çalışmıyor. Eline elli lira geçtim iki bardak şarabı içiyor yatıyor da. Gel şurada şu işi yapsana.
Herkes böyle mi peki? Ya yap.
Gözüm öyle ilanlara baksana asgari ücretle iş aranıyor yazıyorlar. Kimse gidip de sormuyor bile. Ama kahveye gidiyor sabaha kadar oyununu oynuyor.
Peki o zaman bir dakika şimdi bir dakika.
Heh.
Senin söylediğinle çelişki var. Sayın Erdoğan da kabul etmiş oluyor tabii ekonominin kötü olduğunu. O yüzden yeni tedbirler, tasarruf tedbirleri gelecek.
Ha, ekonomi tamam dört dörtlük olmayabilir. Yanlış kötü taraflar da olabilir.
Kaç? Dört kaçlık, dört kaçlık peki?
He.
Dört kaçlık? Dört ikilik, dört üçlük, dört birlik.
Şu anda dört üç.
Dört üç. İyi yani o.
Dört dörde yapmaya yaklaşıyoruz.
Ha diyor.
Evet sıkıntı orada. Ama her şey de iyi olmaz ki ya. Yani ben dört dörtlük idare edeceğim diyen bir insan gelemez ki Türkiye'ye.
Ama şimdi, şimdi, şimdi Sayın abim, Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı muhtemelen tasarruf tedbirleri uygulayacak. Diyecek ki kemer sıkacağız, işte acı reçete diyecek.
Evet. Evet.
Ama az önce geçen gün Kıbrıs'a gittiler. Yedi uçakla gittiler. Başkanı ayrı, bakanı ayrı, muhalefet lideri Bahçeli ayrı uçakla, üç yüz koruması ayrı uçakla, arabalar.
Yo o kadar da değil yani.
Vallahi yedi uçakla gitti.
Ya üç yüz korumayla olmaz o yani. Tamam da yani yirmi tane otuz tane belki olabilir de.
Ya ben yalancısıyım. Ben, ben şeylerin yalancısıyım. Hayır, yedi uçak normal mi?
üç yüz kişi zaten yedi uçağa biner. Gözünü sevdiğim.
Abi büyük uçaklar var. üç yüz dört yüz kişilik uçaklar var.
Yok ya Kıbrıs şurası ya öyle.
Sen uçağa bindin mi daha önce?
E, de, deniz aşırı gitmiyorsun yani ya.
Uçağa bindin mi daha önce?
He?
Uçağa mı?
Ve Amerika'ya on defa gidip geldi.
Git uçağa biniyorsan o zaman büyük uçaklar var.
Tabii tabii. Var canım ama Kıbrıs'a giden uçak.
Heh. Peki yedi uçak normal mi?
Ya gerekiyorsa, gerekiyorsa bak hayır şimdi yeri gelir ki masrafı çoğaltabilirsin ama yeri gelir kuruşu da ararsın, o ayrı bir mesele.
Tasarruf hani diyor ya.
Ya devlet idare edenler kardeşim ya biz on kişiyle on kişiyle mi uğraşacağız?
Normal diyor.
Milyonlar var, seksen beş milyon. Onu bir düşünecek. on kişinin harcadığı vay bu bu kadar niye maaş alıyor? Ya bırak alsın o ya. Sen Avrupa'yı biliyor musun? Amerika'yı biliyor musun?
Başarılı buluyor musun Sayın Cumhurbaşkanı? Erdoğan başarılı mı?
Yüzde doksan.
yüzde doksan beş.
Yüzde doksan ama yayınlamazsınız bunu.
Niye yayınlamayalım? Yayınlarız. Tabii tabii.
Yayınlayacaksınız değil mi? İnşallah.
Memnunsunuz siz. Siz memnunsunuz.
He?
Gidişattan memnunsunuz. O zaman Erdoğan'dan memnunsunuz.
Tabii. Memnunum sonuna kadar. Bu adam bak Tayyip Erdoğan Müslüman olmasa, Yahudi olsa yine oyumu verirdim. Yeter ki Türkiye'yi idare etsin. Bir yere muhtaç etmesin. Kim gelirse gelsin ben onu severim. Ben Yahudi beş vakit namaz kılıyor diye sevmiyorum.
Ha.
Dürüstlük için seviyorum.
Anladım. Başarılı diyorsunuz.
Başarılı.
Zaten Yahudi, Amerika'da bir Yahudi şirketi kendisine nişan vermişti biliyorsunuz.
He.
Başarı nişanı verdi.
E, kabul ettim onu.
Tabii etmez olur mu? Kendisinin nişanı var.
Vallahi ben onu duymadım, senden duyuyorum.
Var. Bakarsanız internette var.
He.
Kendisine liyakat nişanı verdi. Yıllar önce tabii, şimdi yeni değil.
E,
Ve o nişanı alan dünyadaki tek Müslüman insan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi hayır, Tayyip çok şeyler reddetmiştir. Ben onu da biliyorum. O da aldım almadı mı bilmiyorum. Bak yani almadı demiyorum. Aldı da demiyorum. Almışsa da onu belki de başka türlü reddetmiştir. Onu da bilmiyorum yani.
Yok etmedi.
Eğer aldıysa yanlış.
Neyse konumuz o değil. Yani memnunsunuz. Ekonomi gidişat.
Gözüm yani diğerlerini görüyoruz. Onlardan biri başımızda olsa taş yağar ya. Allah korusun.
Hoş ya.
Tabii vallahi taş yağar arkadaş.
Yapma.
Allah şahidim. Onlar yapamazlar, yapamaz. Beceremezler.
Neden beceremezler?
Ve ya ben biraderim ben yetmiş yaşındayım.
Onlarda akıl yok.
Her partiyi de gördüm. Hepsini görmediğim yoktu. Onlar geldiler miydi ekmeğe muhtaç olur. Ya bırak ekmeği ya, ölümüzü gömemeyiz ya.
Peki, tamam.
Allah korusun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Hazır mısınız vatandaş olarak, yurttaş olarak acı reçeteye, reçetelere?
Hayır, kesinlikle hazır değiliz ya. Şu an çok da hatta mağdur durumdayız. Dükkanımız hemen burada. Sandalyeler havada. Bekliyoruz öyle boş boş. Yani aynen eller de havada.
Tamam, eller de havada.
Ve kış ayı bu. E, daha önceki kapanmalar gibi de değil. Doğalgazı var. Bunun elektriği, suyu, her şey çift katı. Evde duracaksın sürekli çünkü.
Şimdi muhtemelen bir takım tasarruf tedbirleri alınacak. Ee, özellikle yurttaştan, vatandaştan tasarruf etmesi istenecek. Kendileri bu tasarrufa uyuyorlar mı? Bu tedbirlere uyuyorlar mı?
Kendileri kesinlikle uymuyorlar. Bence ke- kendileri kesinlikle uymuyorlar. Yani vatandaştan bekliyorlar ama vatandaş artık sıfır tüketti. Öyle söyleyelim.
Biliyorsunuz geçtiğimiz e, hafta Kıbrıs'a gitti e, Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
Beraberinde de heyetle birlikte yedi ayrı uçak gitti. Şimdi hem tasarruf...
Yazık günah abi. Başka ne deneyebilir ki? Yazık günah denir. Başka hiçbir şey denmez yani. Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ederim. Hazır mısınız bu acı reçetelere? Önce onu sorayım.
Vallahi bütün millet hazırsa biz de hazırız yani.
Ha. Siz yurttaş olarak, bireysel olarak hazır mısınız? Muhtemelen bir takım tasarruf tedbirleri gelecek. Yeni vergiler gelebilir. Önlemler alınabilir.
Yani daha kötü kötüsü olmaması için bir şeyler yapılması lazım. Gidişat kötü yani. Yani benim memnun olup olmamam yetmez ki. on dokuz yıldır duruyorsa halk memnun demektir yani. Ben öyle sonuç çıkarırım.
Siz?
Ya ben kendim daha iyi olabilir diye düşünüyorum ama Bu kadar süreyle halk oy veriyorsa demek ki halk memnun yani.
Gider mi bunlar?
Herhalde yani, çünkü yani sonsuza kadar sonsuza kadar kimse olmaz.
Vallahi gitmemek için, gitmemek için, gitmemek için her türlü şey yapıyorlar da o yüzden sordum.
O önemli değil. Halk vermeyince oy gider.
Giderdi.
İşte İmamoğlu'nu da gördük. Değil mi?
Ama bayağı bir direndiler, seçimi kabul etmediler falan.
E ne oldu? Daha kötü oldu sonuç ama.
Hala hala uğraşıyorlar galiba.
E ne kadar uğraşsa da halkın kararına uyacaksın yani. Çare yok.
Muhalefeti küçümsüyorlar da bence muhalefet e, yıllardır ilk defa bütün Türkiye'deki büyük illeri aldı. Bu ne demek? Bu çok büyük başarı demek. C H P e, belediyelerini yakından takip ediyorum ve hepsi de şu anda çok başarılı.
Gelişmeler var yani.
Özellikle pandemi döneminde e, vatandaşlara kahvaltısından tutun yemeğine kadar hizmet veriyorlar.
Ama çok engel getiriyorlar yönetim, iktidar tarafından.
Çok e, engellemek istiyorlar fakat e, ben takdir ediyorum bütün e, büyükşehir belediye başkanlarını. E, onlar canla başla bütün titizlikle, disiplinli bir şekilde halkına hizmet vermeye devam ediyor. Ve biz de gördük ki C H P belediye başkanları da başarılı olabiliyormuş.
Kelime.
İyiyiz yani, Allah'a şükürler olsun. Herkes de var ya.
Ama az önce esnaf olarak kötü dedi.
Ya esnaf kötü olarak ama devlet ona da göre önlemini alıyor yani. Örneğin elli milyar verdi bana.
Size elli bin lira mı verdi?
Evet.
Vallahi bravo, ben ilk defa duyuyorum.
Ha, esnafın hepsine verdi.
Herkese ellişer bin lira verdi.
Herkese verdi.
Her esnafa elli bin ellişer.
Verdi, verdi.
Az önce bir esnafla görüştük, dükkanı kapatma.
E yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor?
Aha bak benim cebimde bak. Şu anda bunda yirmi beş milyar var.
Yani e, size şey mi, kredi borç olarak mı verdi yoksa hibe mi?
Hibe vermedi canım. Hibenin niye versin ki? E ödeyeceğiz.
Geri ödeme verdi. Ha, sen öyle bir söyledin ki bana elli bin lira verdi.
Ha, aa, aa bunda da yirmi beş milyar var.
Bir dakika, devlet mi verdi o parayı?
Devlet, devlet var.
Kredi verdi. Ha, borç verdi yani.
Kredi verdi. Aa, onu öde bir daha verir sana.
Valla Amerika'da kuzenim var.
Ha.
Galeri işletiyor Ohio'da. Onunla konuştum. Amerika Birleşik Devletleri.
Onlar hibe mi verdi?
Evet, onlar hibe vermiş. yirmi beş bin dolar vermiş.
O zaman bizim hükümetimiz bundan sonrakini hibe eder.
Der eder mi?
Eder, eder.
Peki tamam.
<laughs> Eder rastgele.
Neden peki böyle bir sıkıntı yaşıyor bizim Türk insanımız?
Kardeşim,
Sorumlusu kim?
sorumlusu baştakiler olmalı ya.
Beceremiyorlar mı? Bizi yönetemiyorlar mı?
Ya şimdi onu biz detaylı konuşamayız ya.
Neden?
Sıkıntılı, o da sıkıntılı. Kon ya konuşursan içeridesin.
Konuşmak mı sıkıntı? Yok. Yok canım, yok yapmayın. Hakaret etmediğiniz sürece e, efendim bizim YouTube Sen Ne Dersin kanalının ismi.
Siz hangi kanaldansınız abi? Siz hangi kanaldan?
<laughs> Şimdi vatandaşa şimdi
YouTube'da vatandaşın nabzını yokluyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Muhtemelen bu tasarruf tedbirlerinde vatandaştan e, tasarruf etmeleri istenecek ama geçen Kıbrıs'a gittiler. yedi uçakla gittiler. Kendileri uyuyor mu bu tasarruf tedbirlerine?
Baştaki tasarruf yapmayınca milleti de düşünemez abi. Milleti kendileri gibi tok biliyorlar. Kendilerinin cebi dolu, fakirin halinden tok anlamaz.
Hazır mısınız acı reçetelere?
Vallahi hazır değiliz. Yani bence ülke olarak da hazır değiliz. Zaten eee, ekonomimiz de hani ortada. Eee, hazır değiliz. Yani sorumlusu eee, tabii ki sonuçta devlet seçti yani. Devlet seçti.
Millet seçti.
Millet seçti aynen.
Hı hı. Millet seçtiyse katlanacak mıyız diyorsun?
Hı, öyle gözüküyor.
Hı hı.
Öyle gözüküyor. Bu kadar.
Önümüz, gelecek için ne görüyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz ülkenin gidişatını?
Eee, ya şöyle iki bin yirmi bir bence daha zor olacak. Eee, yani buna kıtlık da eklenecek diye düşünüyorum. Eee, iki bin yirmi üçte inşallah, iki bin yirmi ikide zor geçecek. iki bin yirmi üçte inşallah daha iyi olur.
Seçimler de var o zaman.
Seçimler de var. Eee, her şey yoluna girer diye düşünüyorum.
Emekliyim. Aldığımız para iki milyar maaş.
Geçinebiliyor musun?
Geçinemiyoruz.
Hı hı.
Çalışmak zorundayız. Mecbur çalışmak zorundayız. Yani zam doğru dürüst emekliye bir zam verdikleri yok. Her şey almış başını gidiyor. Yani yazık günah yani. Millete yazık. Vatandaşa çok yazık oluyor.
Peki bir soru soracağım şimdi.
Ha, sor.
Bu duruma kim getirdi? Sorumlusu kim? Neden e, bu ekonomik sıkıntı yaşıyoruz biz? Mesela bakan istifa etti, Ekonomi Bakanı Damat Bey.
Evet.
Biraz dolar düşer gibi, T L değer kazanır gibi oldu ama işte faizi artırdılar. Bunlar çözüm mü?
Geçen sene geçen sene çeyrek kaç paraydı? Bu sene kaç para oldu?
Sorumlusu kim?
Bakan.
Bakan mı? Bakan gitti.
Maliye Bakanı. İşte tamam gitti ama
Ama Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı dedi ki ekonomiden ben sorumluyum dedi.
e, ben sorumluyum dediyse düşürtmesi lazım ama düşürtmedi. O da bir şey yok.
Başaramıyor mu? Beceremiyor mu?
Yani olmadı, başaramadı yani. Olmadı.
Ne yapmak lazım peki?
Vallahi işte e, ne yapması lazım?
Vatandaş olarak?
Çare bulması lazım yani. Yapacak bir şey yok.
Bulamıyorsa ne olması lazım? Siz vatandaş olarak ne yapmanız gerekiyor?
Vallahi bırakması lazım o zaman. Bulamıyorsa bırakması lazım. Millet zor durumda yani. Vatandaş zor durumda.
Beceremiyor diyorsun.
Yani.
Evet. Verdin mi daha önce AK Parti'ye oy?
Verdim.
Var mı bir pişmanlığın? Bir pişmanlık duyuyor musun?
Var. Pişmanlığım çok hem de.
Hı.
Çok verdim ama verdiğime de pişmanım.
Bundan sonra peki kime verirsin?
Vermem.
Var mı bir alternatifin?
Bahçeli'ye verecektim, ona da vermeyeceğim.
Ay ama o zaten beraberler onlar.
Beraberler, ona da vermeyeceğim. Şu anda Meral Akşener.
He, abi her şey zam ya.
Peki kim sorumlusu kim bunun?
Ya şimdi sorumlusun şu anda abi hükümete, hükümete mi suçlayacağız abi?
Bilmiyorum kimi suçluyor.
Yani hükümete mi kaynaklanıyor?
Sen vatandaş olarak kimi suçluyorsun? Sence e, bu kimin hatasıdır?
Vallahi şimdi abi şimdi kim hatası derken bakın Maliye Bakanı ayrıldı.
Evet.
Ve Maliye Bakanı ayrılması adına bak ben geçen gün şöyle ya altınım var, altını altını yaptım, altını altını abi yaptığıma pişman oldum ya. Köşemde bir birik, şimdi biriktirdiğim para vardı.
Tamam.
Ha ne oldu?
Yani sen de şikayetçisin.
Allah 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 bullak oldu. Yani ben şu anda şimdi bakın e, Maliye Maliye Bakanı gitti. Tamam Maliye Bakanı geldi ama AK Parti'de artık yani pek bazı şeyleri de umursamıyor abi. Genel olarak abi benim en büyük rahatsız olduğum şu anda durmadan zam geliyor.
Bundan çok rahatsızım yani.
Kim yapıyor bu zammı?
Ben ben bunu ben bu saatten sonra AK Parti'ye oy vermem.
Neden?
Verdim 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 de vermem vermem.
Daha önce verdin mi? Verdin mi daha önce?
Daha önceden hep verdim. Hep arkadaşlara Erol, Erol abi şuna vereceksin, Erol abi buna ver.
Pişman mısın? Pişman mısın?
Ha efendim?
Pişmanlık var mı?
Yok bundan sonra abi aslında gideceğim gideceğim C H P'ye mi vereyim diyorum. Ahmet'e mi vereyim? Mehmet, Mehmet ama C H P'de versen bu Türkiye'yi kalkındıramaz. Bak benim mesela ailem C H P'li.
Ne? Tamam. Niye kaldıramı denemeden anlayamazsın ki, göremezsin.
Ailem C H P'li. Şimdi kaldıramaz derken abi bak şimdi aslında hükümet, hükümet bunu getiriyor. Hani şimdi ben de gidiyorum. Ben onu versem kime gidiyor? A K P'ye gidiyor. A K P'ye gidiyor abi. Heh. Bu.
Şimdi ben anlamadım. Sen o A K P'ye daha önce oy verdin, pişmanlık duyuyor musun?
Şimdi verdim pişman tabii tabii şu an aslında artık pişmanım abi. Artık pişmanım. Yani şu anda iş e, iş artık bu saatten sonra vermem zaten abi.
Ama vermem diyorsun. Peki.
Uyandım, uyandım ama işten geçti.
Tamam.
Tamam belki eski çalıştığım yerde on sene çalıştığım yerde hep verdim. Hep verdim abi. Hatta geçen gün üyeydim. Üyeliğimi sildirdim. Bir yere gitsek hep zam, hep zam, hep zam, hep zam. Olmaz böyle abi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben Tayyip Erdoğan suçluyorum. Onu, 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 onun suçlusu, suç, onun, onun kabahati abi.
Onun kabahati.
Bu ekonomi tabii se, se, efendim.
Yönetemedi diyor. Yönetemedi diyor.
Ya yönetimi derken aslında tamam. E, Tayyip Erdoğan elinden gelen dış ülkelere gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor tamam. Tek adam ama e, yani bir yere kadar tamam yönetmiştir. O da dört dörtlük değil ama ama şu anda şu ekonominin gidişatını o hükümetten, bu hükümetten, ben bu hükümeti suçluyorum abi.
Tamam.
Bu ekonomi zaten batık gitik yani biz çalış...
Kim batırdı?
Abi ekonomi mahvoldu yani. Biz çalışamıyoruz ki, işsiziz yani.
Kim batırdı ekonomiyi?
Hamallık yapıyorum. Hamallığından evimi geçindirmenin peşindeyim yani.
Anladım da bu hale kim getirdi? Kim batırdı ekonomiyi?
Devlet büyükleri işte bu hale getirdi işte. Kim getirecek yani? Ne bilelim yani. Şimdi emekçi insanız. Hamallık yapıyoruz. Ekonomi, ekonomide reçeteden pek anlamıyoruz yani. Doğru söylemek lazımsa iyi olsa daha iyi olur bizim için yani.
Var mı umut?
Böyle gidecek işte. Bir umut yok hiç zannedersem. Ne umut olacak abi? Ölümden öteye köyüm var ya. Yaşasaydı atalarımız yaşardı. Sonu kara toprak. Kalan sağlar bizimdir.
Teşekkür ederim. Sağ olun.